Herkese selam arkadaşlar. Bu hafta yine Spor Toto programımızla sizinle birlikteyiz. Hoş geldiniz diyelim öncelikle. Uzun zamandır videolarımıza yine ara vermiştik. Tekrardan yine aranızdayız. Arkadaşlar bu hafta biliyorsunuz Spor Toto, Süper Lig, Avrupa Ligleri bitti. Trabzonspor şampiyonluğunu kutladı. Şampiyonluğunu ilan etti. Fenerbahçe'nin mükemmel performansını izledik. İnşallah kazasız belasız yine Spor Toto ve Avrupa Liglerine yine döneceğiz arkadaşlar. Ama şu an hazırlık maçları ve benim en sevdiğim lig Brezilya Ligi'nde Spor Toto'ya koymuşlar. Bu hafta Allah kısmet ederse 15 bizde arkadaşlar. Belirli sürprizler olacak tabii ki maçlarda. Cuma gününden itibaren maçlar başlıyor. Bu arada bazı maçlar gece 1'de oynandığı için o ayın 4'ü olarak geçiyor arkadaşlar. Mesela Palmeiras maçı 6. ayın 5'i, pardon, Ceará Coritiba maçı ayın 5'inde gözüküyor ama 4'ün gecesinde oynuyor. Santos'un maçı öyle. Sao Paulo'nun maçı öyle. Corinthians'ın maçı öyle. Internacional'ın maçı ise ayın 5'inin gecesinde oynuyor arkadaşlar. Bunları karıştırmayalım. İlk maçımıza geçecek olursak Türkiye Faroe Adaları. Arkadaşlar burada tabii ki Türkiye bizim kırmızı çizgimiz olduğu için bankoların bankosu olarak görüyorum. Yatacaksa da Türkiye'den yatsın diyorum ve direkt biri işaretliyorum. İkinci maçımıza geçecek olursak İtalya Almanya. Tahmini çok zor bir maç. İtalya bildiğiniz gibi ne yapacağı belli olmayan bir takım. Bu da cuma günü olduğu için ben bu maça hiçbir zaman İtalya'ya gitmeyeceğim. 0 veya 2. Almanya bir tık üstte ama bu maç 0'da kokuyor. Sürpriz istediğimiz maçlardan biri Portekiz-İsviçre. Portekiz-İsviçre maçına arkadaşlar ben 1-2 gideceğim. Bu maç 0'a gitmez. İsviçre çok canlı bir takım. Her an nerede ne yapacağı belli olmayan bir takım arkadaşlar. O yüzden sizin de kuponlarınıza bu maçı Portekiz olarak direkt geçmeyin. Banko olarak İsviçre'yi de düşünün diyorum. Çekya, İspanya, Çek Cumhuriyeti bir zamanlar fırtına gibi eserken şu an yani futbolcu üretmekte zorlanıyor. İspanya'da yeni yeni oluşumlarla yani dünya futboluna çok önemli isimler kazandırdı. O yüzden ben burada İspanya'yı tek geçiyorum arkadaşlar. Avusturya Danimarka maçına gelirsek Avusturya'nın da ne yapacağı belli olmayan bir takımlar arasında. Hani bu maç 0 biter mi derseniz bitmez. Ben bu maçı direkt 1-2 olarak geçiyorum.
Hırvatistan Fransa maçına gelirsek arkadaşlar, Hırvatistan yani artık benim gözümde Hırvatistan bitmiş bir durumda. Fransa ise ne yapacağı yine belli olmayan bir takım. Gerçekten de Fransa, Portekiz, İtalya bu takımlar dengesiz takımlar diyelim. Ve günün ikinci sıfırını da Hırvatistan Fransa maçına ekliyorum ben arkadaşlar. 0-2 olarak. Atletico MG, Amerika MG Cuiaba maçına gelirsek Amerika MG yani olağanüstü bir futbol oynuyor. Burada oranın niye düşük olduğunu ben de anlamadım. Hani bu maç 1 bitebilir. Yanına isteyen arkadaşlar, bütçesi olan arkadaşlar 0 ekleyebilir. Ben tek geçtim bu maçı. İşte Spor Toto'nun oran yanıltmasında en büyük oran yanıltması bu. 26 26 48. Bu maç Juventude Fluminense. Arkadaşlar bu maçın 5 maç oynansa 4'ü 2 biter, 1'i 1 biter. 0 bitme olasılığı yok. O yüzden illaki Spor Toto'da bir sürpriz aranıyor. Ben bu maçı 1-2 olarak geçiyorum. Belli olmayacak bir oran çünkü. Bu oranı çok iyi takip ediyorum ve tehlikeli bir oran. İsteyen arkadaşlar 2 ekleyebilir. Bütçesi olan arkadaşlar 1 ekleyebilir. Flamengo Fortaleza maçına gelirsek Flamengo'yu ben burada tek geçeceğim bütçemiz için. Palmeiras Atletico Mineiro. İşte günün en zor maçlarından biri de bu arkadaşlar. Palmeiras eski Palmeiras değil. Atletico Mineiro eski Atletico Mineiro değil. O yüzden bu maçı 1-0 olarak geçiyorum. Ceará Coritiba maçına gelirsek arkadaşlar. Coritiba eski formunu yakalamış durumda. Çıkacak yani. Yükselişe geçecek Coritiba. Yani bir yandan da Alex de Souza'nın takımı olduğu için Coritiba'ya biraz daha sempatiliyim ben. Sempati duyuyorum. O yüzden Coritiba'yı tek geçiyorum burada. Paranaense Santos maçına gelirsek Santos öyle zamanın 10 yıl önceki Santos değil. Hani şu anki kuşağı demiyorum da öncekiler Santos'un nasıl bir takım olduğunu bilirler. Brezilya'nın Real Madrid'iydi. Eski gücü yok ama yine de biz Santos'a verelim.
Avaí Sao Paulo maçına gelirsek arkadaşlar. Yani Sao Paulo'da bir yükseliş bir tık şey oluyor zaten. Zaten Brezilya'nın belirli takımları var şampiyonluğa giden. Bunlardan biri Flamengo. Ondan sonra Corinthians, Sao Paulo, Palmeiras. Bu takımlar genelde şampiyonluğa oynayan takımlar. Avaí Sao Paulo maçına gelirsek ben Sao Paulo'yu tek geçiyorum burada. Goianiense Corinthians maçına gelirsek dediğim gibi Corinthians de şampiyonluk için oynayan takımlardandı. Güvenmiyorum ama Corinthians'e veriyorum. Bragantino Internacional maçına gelirsek arkadaşlar bu maçın ne olacağı belli olmayan bir maç. İsteyen arkadaşlar 3 tahmin yapabilir. İsteyen arkadaşlar da 0-2 oynayabilir. Kuponumuz böyle arkadaşlar. Atladığımız bir maç var mı diye bakıyorum. Atladığımız bir maç yok. İnşallah bu hafta bizde olacak. İsteyen arkadaşlar tabi kuponumda düzeltme yapabilir. Mesela hangisini diye derseniz Paranaense Santos maçını oynayabilir. Tehlikeli bir maç. Yani başka da düzeltilecek bir maç görmüyorum ben. O yüzden kuponumuzu rahatlıkla oynayabiliriz. Bu hafta inşallah 15'i biz tuttururuz. Artık yeter diyoruz. Çünkü hep direkten dönüyoruz. 12'de kalıyoruz. 13'te kalıyoruz. 2 kere 14'ü tutturduk arkadaşlar. Ama bir türlü Allah kısmet etmedi 15'i. Bu sefer Allah kısmet ederse 15 bizde. Herkese bol şans diliyorum. Hayırlı hafta sonları.